Biz hiçbir zaman biz olmadık. Senin o iğrenç planlarını kullandığımı mı sandın ha?
Ne iğrenç planı.
Seni hep kullandım ben.
Ne bir...
Suzu'nun o planlarının hepsini öğrendim sayende. Teşekkür ederim. <laughs> Sana ayrılan sürenin burada sonuna geldik Buğra. Cehennemde görüşmek üzere.
Şey, bu görüntü ne zaman gelecek haberiniz var mı?
Aslında odada sadece ikimiz varız. Sizli bizli konuşmana gerek yok. Bana kısaca ajanla gidebilirsin. Ben de sana ajan K derim. Ne dersin?
Anlaştık ajanla ki. Bir an önce şu görüntü gelse de ilk görevimiz ne öğrensek istiyorum.
Hah, geldi, görüntü geldi, görüntü geldi.
Merhaba ajanlar. Bugün sizinle Susan görüşecekti fakat acil işi çıktığı için ilk görevinizi ben veriyorum.
Peki sen kimsin?
Peki sen kimsin?
Tanışma faslını geçelim. Size Kanlı Golem'in hikayesini anlatayım.
Kanlı golem mi?
Kanlı golem mi?
Yorum yapmayın, beni dinleyin. Bilim adamları özel deneyler üzerinde çalışırken rastlantı sonucu geçmişten bir yarık buldular ve bu yarık üzerinde çalışmalarına devam ettiler. Hiç beklemedikleri bir şey keşfettiler. Yeni bir boyut. Bu boyuta Nether ismini verdiler. İnsanlığın burada hayatına devam edip edemeyeceğini test etmek için ilk önce köylüleri bu dünyaya yerleştirdiler. Köylüleri Nether'ın içindeki yaratıklardan korumak için çok fazla Iron Golem getirildi. Iron Golemler bu dünyada çok fazla güçlü olmadığı için geliştirildi. Kanlı Golem olarak tekrardan Nether'a yerleştirildiler. Zamanla köylü nüfusunun artışıyla Nether'da köy sayısı artışa geçti. Testler için sürekli boyut değiştiren profesörler köylülerin eksildiğini fark etti. Bu işi araştırmak isteyen profesör Nether'da ya kayboluyor ya da kaçırılıyor. Nether'da onu aramak isteyen ekip arkadaşları bir şey fark ediyorlar. Kaybolan köylü kadar kanlı golem sayısı artmış. Ekip arkadaşlarımız Nether'ın içinde bir kale gördüklerini söylediler. Bu kalenin her tarafında kanlı golem yüzü varmış ve bizim teorimize göre kanlı golemler bu dünyayı ele geçirmiş. Sizden istediğimiz ilk önce profesörü bulmanız ve bu dünyayı kapatmanız.
Şşt, Ajan K, Ajan K.
Ne oldu? Ne var?
Ben tam olarak anlamadım. Şimdi kötü adamlar tam olarak kim oluyor?
Profesör galiba. Anlayamadım. Golemler. Hangi? Ben de anlamadım. Kim lan kötü adam? Kim?
Tam olaraktan biz malzemeleri kimden ve nasıl alacağız?
Koordinatları nereden alacağız? Nereden vereceksiniz?
Gerekli her şeyi sisteminize göndereceğim. Umarım başarılı olursunuz.
Yüzümüze kapattı. Evet.
Çalışmaya başlasak iyi olur. Elin iki manyak profesörü gidiyor başka bir boyut buluyor. Bu boyutun içine insanlığı yerleştiriyor. Ha yerleştirmişken diyorlar ki bunları koruyalım. Onlar için golemler koyalım. Sonra o golemlere gidiyorlar kırmızıya boyuyorlar derken Ajan Naghi?
Kırmızı değil, kanlı dediler.
Bir saniye, kanlı manlı dedi de biz yukarı toplantıya çıktığımızda bu resimler burada yoktu ki, bunlar ne ara geldi? Kim bunları buraya koydu? Haberin var mı?
Ne?
Yoktu bu resimler.
Yo, ben fark etmedim bile.
Nasıl fark? Ah, bunlar da yoktu.
Ne? Ne oldu?
Bir saniye, bir saniye.
Aa dur.
Bir dakika.
Bunlar o profesörler olabilir mi?
Bunlar o iki manyak işte. İki manyak, isimlerini bilmiyoruz. Bizle konuşan adamın adını bilmiyoruz. Tek bildiğimiz şey Susan diye bir hatun var. O da kim, nerede onu da bilmiyoruz. Peki bir şey soracağım sevgili Ajan Naghi. Bu ortadaki resim bana sakın deme ki portalı açtıkları yer. Burası orası mı?
Burası neresi?
Galiba portalı açtıkları yer ve burası da portalı buldukları oda Ajan Naghi. Şimdi sana bir sorum var. Hava yolundan mı gitmek istersin yoksa denizaltıyla mı? Hangisiyle gidelim?
Hayır, ikisi de beni tutuyor. Beni buna nasıl ikna ettin Ajan K?
Ben sana dedim hava yoluyla gidelim. Yok beni yükseklik tutuyor dedin. O zaman tek bir seçeneğimiz kaldı, denizaltı. Susan her şeyi düşünmüş. Baksana şuraya, mükemmel denizaltıları bizi bekliyor.
Güzellik falan görmüyorum ben burada. Ben burada resmen korku filmi görüyorum. Hem de IMDb puanı 9.0 alanından.
Ajan Naghi abartıyorsun. Hayatında hiç denizaltına binmedin. Bak bu harika bir fırsat. Bunu 3 yıl önce çalmıştım, kullanmıştım. Aşırı derecede iyi. Hem de çaldığımın 3 kat daha iyisi bu. Kullanmak aşırı derecede zevkli olacak. Öyle bir hız yapacağız ki direkt gideceğiz oraya. Ha Ajan Naghi?
Yok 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 yok. Bunun dışındaki bütün seçenekleri değerlendirmeye açık kabul ediyorum ben şu anda. Evet. Hayır tamam, bunu kullanmayacağız. Başka yol. Hava yolu deneyelim.
Sıkı tutundun mu Ajan Naghi? Birazdan seni gökyüzüne çıkaracağım. Hayatında yaşayamadığın bir deneyimi yaşayacaksın.
Hayır hayır.
Demek hazırım diyorsun ha Ajan Naghi. Sıkı tutun. Baksana.
Ben öyle bir şey demedim.
Bak bak bizim ofisin güzelliğine bakar mısın Ajan Naghi? Ne kadar güzel gözüküyor değil mi?
Hayır dur, sallanma dur.
Ya ben bunu çok iyi kullanmayı bilmiyorum ama yine de bizi götürecek kadar iyiyim diye tahmin ediyorum. Ne diyorsun? Sence güzel sürüyor muyum?
Kusacağım, indir şunu, indir şunu.
Denizaltıyla mı gitmek istiyorsun? Karar ver, hangisi? Bu mu o mu? Hangisi?
Denizaltı son kararım. Bir dahakine hatırlat, senin kullandığın hiçbir araca binmeyeceğim. Kesinlikle binmeyeceğim.
Ya sen kurban ol benim sürdüğüm araca. Uzun zamandır pratik yapmamıştım. En son 7 yıl önce galiba uçak çalmıştım. Ha yok yok. 7 ay önce.
Ne?
Evet. Haberlerde görmemişsindir.
Oh.
Ya bir şey diyeceğim. Burası çok karanlık. Gel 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 gel. Şu perdeleri bir açalım.
Burası ne? Bu ne? Beni niye buraya getirdin?
Ah, sevgili Ajan Naghi, gideceğimiz operasyonda başımıza her türlü şey gelebilir. Susan bunu düşündüğü için bak şimdi yandaki şalteri çek ve güzelliği gör. Sen yatarken ben buraların hepsini keşfettim.
Bu mu?
Evet Ajan Naghi, çek onu ve gel bakalım. Aa, kolum bozuldu. Bir daha çek.
Yo yo yo, tamam.
Ah bak görüyor musun? Görüyor musun? İşte Susan bizi düşünmüş ve silahları buraya yerleştirmiş bizim için.
Ho.
Şunların güzelliğine bakar mısın ya?
Bir sürü silah.
Bunlar... Silahların ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Silah.
Mermilerin ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Mermi.
Kalaşnikov dediğim zaman ne anlıyorsun mesela?
Ha, bildiğimiz odun talaşından mı bahsediyorsun?
Yani talaşı oğlum, hayatında hiç Uzi, Kalaşnikov, AK-47, pistol bunları duymadın mı?
Aa, anladım. Bunlar kod.
Aa, sen ciddi misin?
Bilgisayar nerede peki?
Hayır, bunlar silahların isimleri. Sen hırsızlığı nasıl yapıyordun?
İnternet üzerinden.
Nasıl internet üzerinden? Sen...
Bayağı bildiğin internet üzerinden hackliyordum. Ha dur. Tamam, bir keresinde silahlı bir yeri soymuştum. Ama dijitalde. Çok eğlenceliydi var ya.
Anladım. Anladım. Çok iyi anladım. Bu bir kamera şakası. Seni benim yanıma verdiler ve şu anda bize bir kamera şakası yapıyorlar. Normalde ikimiz de ajan değiliz. İkimizin de ajanlıkla alakası yok. İkimiz de hırsızız. Sen sanalda hırsız, ben gerçekte hırsız. Demek ki birisi de bize şu anda kamera şakası yapıyor veya yakalandık. Polisler bizi izliyor fare gibi. Ha, biz de inandık, adamı dinledik. Yok işte kırmızı golem falan filan.
Ya işte baksana, birbirimizi tamamlıyoruz. Sen silahlardan anlıyorsun, ben dijitalden.
Dijitalden dediğin ne, anlamıyorum senin ne demek istediğini.
Açamadığım bütün kapıları artı bakamadığım bütün yerleri ben güvenlik kameralarından bakabilirim. İşte bunlar benim özelliklerimden biri.
E peki silah kullanmayı bilmiyorsun. Ben tek başıma mı kullanacağım? Olmaz. Olmaz, olmaz, olmaz. Şuradan bir tane silah beğen, seni çalıştırmam gerekiyor. Çabuk beğen. Çabuk bir tanesini. Evet bak bak bak.
Hangisi daha iyi? En pahalısı olan.
Hangisi? Ne en pahalısı? Senin işine...
Oyunlarda öyle oluyordu. En pahalısı en iyi silah oluyordu.
Silah gerçekten sağlammış. Gördün mü Ajan Naghi ne kadar güzel vurdum. Ajan Naghi? Ajan Naghi ne yapıyorsun?
Ben olabildiğince yakından gördüm, evet. Çok güzeldi.
Ne saçmalıyorsun? Ajan Naghi niye gelmedin yanıma? Niye buradan izledin?
Niye kendimi tehlikeye sokayım ki? Bence gayet güzel.
Ya ben de diyorum ki neden ofisin yanında bir tane böyle poligon olur ya? Ne saçmalık, ajan ofisin yanında poligon mu olur? Bu adam atış yapmayı bilmiyor. Gel yanıma gel ajana gel. Ajana gel yanıma gel. Ajana gel yanıma gel. Ajana koş.
Tamam tamam, bekle. Sakin ol, o silahı sakince yere bırak.
Ajan Naghi gel buraya. Gel buraya, atış yapmayı öğreneceksin. Aferin Ajan Naghi, silahı doğru tutuyorsun. Ve şimdi gözünü hedeften sakın alma. Kendini sakin hisset.
Çok ağır. Çok ağır.
Ağır değil Ajan Naghi, bu en hafif silahlardan bir tanesi. Hedefi aldın mı? Turuncu cama bakıyor musun?
Dur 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 böyle, tamam, evet evet.
Hadi Ajan Naghi yaparsın. Hadi dostum beni.
Dur, heyecan yapma, heyecan yapma.
Hadi.
Tamam.
Ajan Naghi cama vuracaksın. Varili patlattın. Sen ciddi misin?
Gayet güzel vurdun bu arada bence. Ajan K, beni duyuyor musun?
Duyuyorum Ajan Naghi, ne oldu?
Harika bir fikrim var. Yarın mı gitseydik?
Tabii ya kardeşim, yarın gidelim. Profesör de kırmızı golemlerle otursun orada, köylü korusun. Ne saçmalıyorsun sen?
O zaman başka bir planım var. Ben sana GPS takayım ve uzaktan sana bilgi vereyim. Ne dersin?
Hayır, öyle bir şey olmayacak. Sen de benimle birlikte diğer boyuta geleceksin Ajan Naghi. Bak görüyor musun? Önümüzde orası belirlemeye başladı. Biraz daha suyun altına git. Orada bizi...
Tamam tamam, Nether'a yaklaşıyoruz. Nether'a yaklaşıyoruz.
Ya görevin ne olduğunu bile bilmiyorum. Nedir değil, nedir, nedir? Gel şuraya benimle birlikte. Ajan Naghi, çok dikkatli olmamız lazım. Her an burada başımıza bir şey gelebilir.
Tamam.
Bu nasıl suya çıkabiliriz, karaya çıkabiliriz? Bunun yöntemini bulmamız lazım.
Ajan K, etraf temiz gözüküyor. Çıkabiliriz.
Sana güveneceğimi mi sanıyorsun Ajan Naghi? Beni balina gibi zıplamaya bırakır mısın artık?
Ya ben kızıl ötesiyle bakıyorum şu anda. Etrafta kimse gözükmüyor.
Kancanı hazırla o zaman. Kancayı atıyoruz ve direkt çıkıyoruz.
Ajan K, kanca hazır.
Tamam o zaman gel gel şu denizaltılarını suyun altına bir yere gizleyelim. Ne olur ne olmaz diye koyduktan sonra çık hemen.
Tamam.
Ben buraya bir yere park ettim. Neredesin? Neredesin? Çabuk gel. Çabuk.
Yukarıya doğru, yukarıya doğru, yukarıya doğru.
Takip et, takip et, takip et, takip et, takip et. Direkt şuranın üstüne kancayı atmaya çalış Ajan Naghi. Hadi yaparsın, hadi yaparsın. Hadi, hadi at.
Tutmuyor, tutmuyor Ajan K.
Ya Ajan Naghi, ben de uzun zaman oldu.
Tuttu.
Tuttu mu? Helalsin, helalsin. Hadi.
Bekle, bekle, seni çekeceğim.
Harikası. Beni mi çekeceksin? Sen beni çekmek ne saçma olur. Oğlum tutsana lan kanca. Kanca beni rezil ettin şu adama karşı. Tamam.
Bekle, bekle, bekle. Yaklaş buraya doğru yaklaş.
Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Ya tamam, bu aramızda kalacak, tamam mı? Susan'a bu olaydan bahsetmiyorsun sevgili Ajan Naghi.
Merak etme, kimseye bahsetmem.
Bu kadar büyük ve güvenlikli bir alanın kameralarını hackleyebileceğinden mi bahsediyorsun bana Ajan Naghi?
Aynen öyle. Ne varmış ki?
Nasıl ne varmış ki? Hadi göster bakalım içeride kimler var kimler yok görmek istiyorum. Çıkar, nasıl yapacaksın?
Bekle.
Nasıl yapacaksın? Göster bakalım. Hadi Ajan Naghi, hadi, saatler geçiyor. Bir an önce yap şu kameraları, ver de görelim içeride ne var yok.
Bir dakika senden rica edeceğim. Bir dakika, beni germe. Tamam. Evet, hallediyorum.
Hadi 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 hadi.
Kamera 1, 2, 3 aktif. Evet, şimdi bunu alıyorsun. Bundan kameraların hepsine erişim sağlayabilirsin.
Ciddi misin?
Ayrıca bunu da alıp takmanı rica edeceğim.
Operasyon başlasın diyorsun yani Ajan Naghi. Hemen kameraları kontrol ediyorum.
Tabii ki.
Bir numaraya bastığım zaman evet şu an etrafta bir şeyler görmüyorum Ajan Naghi. Alt taraf şu an temiz. Temiz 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 temiz. Şimdi ikinci kameraya doğru geçiyorum sevgili Ajan Naghi. Oo, içeriği görüyorum burada. İçeriden bir yerden koridor gibi bir yer. Alt kata inen bir yer. Tam olarak algılayamadım burayı Ajan Naghi. <gasps> Ajan Naghi?
Ne oldu?
İçeride bildiğim bir değişik sistemler var. Bunları daha önce görmemiştim. Bunların ne olduğunu tam olarak algılayamıyorum. 4 numaraya baktığım zaman Ajan Naghi burada kilitli bir kapı görüyorum. Ardından Burada bir şeylerle nelerle uğraşıyorlar tam olarak algılamıyorum. Başka bir tane daha kilitli bir kapı görüyorum Ajan Naghi. Bu kapıları açabilecek...
Biraz daha açıklayıcı olur musun?
Alsaydın sen baksaydın. 3 tane gizli kapı görüyorum. Yani kartla girilen kapı. Bunlara sen girebilir misin sistemlere? Nasıl yapacağız?
Yani deneyeceğiz.
Deneyeceğiz diyorsun. 5 numaraya bakıyorum.
Beni oraya götürmen gerekiyor ama.
Seni oraya götüreceğim. Şu anda burada kimse yok gibi gözüküyor. Burası terk edildi derken şu an kamerada gördüğüm şey burada köylüler yakılıyor. Burada bir sistem var ve bildiğin cayır cayır köylüler yakılıyor.
Ne? O zaman operasyon başlasın Ajanka.
Hızlı ol Ajan Naghi. Hızlı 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 hızlı. Çabuk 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 çabuk.
Tamam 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 tamam.
Çabuk çabuk, etrafta kimse yok. Kapıyı hackle. Hadi hackle.
Koru beni, koru beni.
Hackle. Hadi hadi koruyorum seni. Etrafa bakıyorum. Bak kimsecikler yok. Kimsecikler yok. Senin bana verdiğin şu gözlüğü takıyorum Ajan Naghi. Takıyorum. Tamam şimdi bu...
Ah, olmuyor Ajanka, olmuyor.
Hadi. Nasıl olmuyor? Sen demedin mi ben her tarafı hackleyebiliyorum? Zaman kaybı. Nasıl gireceğiz?
Bu kapıyı hackleyemiyorum işte. Bekle gel. İyi bir planım var. Gel gel buraya gel, buraya gel.
Nasıl bir plan o Ajan Naghi? Ajan Naghi nasıl bir plan?
Tamam güzel. Voltajı iyi. Umarım bu bizi üfürür.
Ve...
Biraz saçma bir plan olacak.
Oo, evet Ajan Naghi biraz değil bayağı bir saçma. Hava püskürtme aletiyle içeri girdik.
Tamam tamam.
Bir dur.
Kaç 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 kaç, yana git, yana git, güvenlik kamerası.
Hop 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 hop. Tamam şimdi sana diyeceğim tek bir şey var Ajan Naghi.
Tamam.
Hani sen kameraları hackleyebiliyordun sevgili kardeşim? Hani girebiliyordun?
Ajanka aşağıdaki kapı öyle olmuyor işte. O kadar basit değil. Sen silah işinde ne kadar iyiysen ben de bu işte o kadar iyiyim. Ama şu an yapamadım.
O zaman sen çok kötüsün. Gel bakayım, gel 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 gel. Kamera bir daha döndüğü zaman köşeye içeri dalıyoruz.
Bir saniye bekle, kamerayı iptal ediyorum. Bekle, kamerayı kapatıyorum.
Çabuk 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 etrafı kontrol ediyorum.
Tamam tamam.
Tamam. Bir şey diyeceğim Ajan Naghi.
Kapandı.
Ajan Naghi bak bana. Bak bana bak bak şu yukarıdan şeylerden gidebiliriz, borulardan.
Neredesin?
Borulardan şuradan şöyle çıksam. Ajan Naghi gel.
Peki kapıyı neden denemiyoruz?
Gel bana bak. Ajan Naghi arkana gelir misin balkona?
Aa tamam.
Şuradan şöyle atlayabilir misin? Ha? Gel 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 gel.
Evet evet evet, geri çekil. Hop tamam, buradayım.
Çabuk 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 gel. Gel Ajan Naghi gel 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 gel. Aç şurayı. Gel benimle birlikte gel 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 gel. Sürün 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 sürün. <gasps> İçerideyiz Ajan Naghi.
Tamam.
Ajan Naghi içerideyiz.
Tamam tamam tamam.
Sessiz ol. Bulmamız gereken tek yer portalın olduğu oda. Nether'a giden oda. Etrafa iyi bak. Her an karşımıza birisi çıkabilir. Birisi çıkabilir. Gel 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 gel. Nereye gideceğiz Ajan Naghi? Aşağıdadır diye tahmin ediyorum.
Şaka.
Ha?
Burası nereye gidiyor?
Burası nereye gidiyor bilmiyorum Ajan Naghi. Gel benimle birlikte. Gel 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 gel.
Ses verme, ses verme. Tamam tamam.
Tamam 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 tamam. Ah bak köylülerin öldüğü oda, kamerada gördüğümüz oda şu yanda bir yerde. Ah, köylüler bence orada yaptıkları şey benim tahminimce gösterdikleri yer nedir diye tarif ettikleri yer sıcak bir yer.
Emin misin?
Büyük ihtimal köylüleri oraya alıştırmaya çalışıyorlar. Gel benimle birlikte Ajan Naghi. Şuradan ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Dur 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 dur. Gel buraya gel, buraya gel.
Sessiz ol sessiz ol.
Al bunu.
Kalkan mı git?
Kendini iyice korumaya al.
Ya sen ciddi misin Ajan Naghi? Gerçekten mi? Oğlum etrafta kimsecikler yok, görmüyor musun? Bir şey olmaz.
Hayır, ben kendine bu kadar güvenmeyi bırakır mısın artık?
Tamam o zaman şuraya attım, şuradan şöyle atlasam. Gel sen de.
Hazır mısın?
Gel sen de benimle birlikte. Gel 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 gel.
Hop tamam, buradayım, buradayım.
Tamam, çok güzel. Gel gel, şuradan şu borunun üzerine atlasam. Şuradan da şuraya atlasam. Gel ajan Naghi. Seni bekliyorum.
Tamam.
Atlasana adam. Tamam.
Aa, burası güç kaynağı galiba.
Güç kaynağı burada diyorsun.
O ne?
Oo, birileri var, birileri var, birileri var.
Ajanka!
Kendi arkamızda da var.
Ajanka!
Arkamızda da var.
Arkada da var. Siper al, siper al.
Kalkanı tık. Siper al, siper al, siper al, siper al, siper al.
Kalkanı kullan.
Yere yat. Yere yat, yere yat, yere yat. Ajan.
Tamam, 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 tamam.
Of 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 of. Her taraftan sıkıyorlar. Ajanla gibi bir şey yapmamız gerekiyor. Arkamızdan da sıkıyorlar.
Ne yapacağız?
Arkamızdan. Hop.
Ajanka dur bekle, arkana doğru geliyorum.
Aklıma bir fikir geldi ama bir dakika, bir dakika. Şurada, şurada adam var. Şurada var. Bekle ajanla gel. Hop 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 hop. Kalkanı tut.
Sırtım bende, sırtım bende. Tamam, tamam.
Arkamı sen kolla. Arkamı sen kolla. Şu önümde bir adam var. Hop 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 hop.
Ne yapacağız? Beni koru.
Bilmiyorum ajanla gel. Ajanla gel, bekle. Bekle bekle. Arkamızı kolla. Arkamızda adam var ajanla gel. Ajanla gel.
Tamam, o bende işte. Onunla sıkıntı yok.
O nasıl sende?
Sen önümüzdekileri hallet.
Aklıma bir fikir geldi ajanla gel. Bir dakika sen sık.
Lütfen hızlı ve çıkışı bol olsun.
Sık. Sık ajanla gel. Ajanla gel, sık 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 sık.
Lan
3 saniye sonra bir... Tamam. Smoke bombası attım. Gel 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 gel.
kaç.
Etraftan kapıyı kır.
Nereye doğru? Neredesin? Göremiyorum.
Kapıyı çeklemeye çalış.
Bekle. Bekle, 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 bekle.
Bir şey yap. Bir dakika bir dakika. Yeni bir bomba kuruyorum şuraya. 20...
Geç, geç. Kapı açıldı, kapı açıldı. Koş.
Tamam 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 tamam. Çık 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 çık.
Woohoo.
İyi ki yanıma smoke bombası getirmişim.
Tamam.
Bekle bekle bekle, yukarıdan sıkacağız. Onları yukarıdan şey getireceğiz. Çabuk.
Hazır mısın?
Hazırım hazırım ajanla gel. Sık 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 sık.
Hiçbir şey göremiyorum.
Adamlara hedef olacaksın, tamam mı? Unutma. Adamları sıkacaksın ajanla gel. Yanlış yere sıkma.
Tamam, tamam.
Sık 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 sık. Gelişi güzel sık.
Şu silaha hala alışamadım.
Farkındayım alışamadığını.
Aa!
Sık ajanla gel. Neredeler göremiyorum ki.
Tamam.
Sis bombası bayağı bir işe yaradı ama etrafı göstermiyor. Gel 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 gel. Neredesin?
Nereye doğru? Tamam, buldum seni.
Gel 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 gel.
Tamam, nereye gidiyoruz?
Bekle bekle bekle.
Yolu göster.
Bekle ilk önce bir burada, ha, şurada. Tam sıktığım yere sık. Sıktığım yere sık.
Hadi. Ah, tamam.
Sıktığım yere sık. Sıktığım yere sık.
Tamam.
Sık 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 sık. Bir saniye.
Ya ben de mermi biraz dibi çekecek artık.
Adamları...
Hadi hızlı olman gerekiyor Ajanka, bir şeyler düşün.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Alta ışık atıyorum. Alta ışık fırlatıyorum. Gel geri, geri gel. Geri gel, vurulacaksın.
Tamam, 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 tamam.
Alta ışık fırlatıyorum. Alta ışık fırlatıyorum. Onları daha iyi görebilmek için.
Sence bu bir tuzak mıydı yoksa bunlar burayı koruyor muydu gerçekten? Bu ne?
Bence portalı kullanmak isteyen başkaları var.
Oh!
Bizden önce başkaları burayı bulmuş anladığım kadarıyla. Veya bir oyunun içine...
Bunlar tuzak kurdu resmen bize. Bizim buraya geleceğimizi nereden biliyorlardı bunlar?
Ajanla gel. Şurada, şurada. Dur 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 dur.
Tamam, tamam, tamam.
Ajanla gel. Bekle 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 bekle. Bekle. Bir tane daha. İki tane daha.
Çok iyisin, çok iyisin.
Işık fırlat. Tabii ki de iyiyim ajanla gel. Şuna şuraya fırlatıyorum.
Bekle, ben de atıyorum.
Ajanla gel.
Çok iyi.
Bizim buradan bir an önce kaçmamız gerekiyor.
Ajan Naghi, portalı...
Deniz yoluna ne dersin?
Deniz yoluna bir şey demeyeceğim. O portalı bulmamız gerekiyor. Gel benimle birlikte Ajan Naghi. Gel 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 gel.
Tamam.
Çabuk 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 çabuk.
Woohoo! Tamam.
Gel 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 gel.
Tamam, çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Portalın olduğu odayı bulmamız gerekiyor. Portalın olduğu odayı bulmamız gerekiyor.
Ajan K, gel benimle, gel benimle.
Geliyorum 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 geliyorum. Çıkabiliyor musun Ajan Naghi?
Evet, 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 deniyorum, deniyorum.
Tek çabuk beni çek.
Tamam, hallettim, hallettim.
Beni çek. Beni çek. Çabuk. Çabuk hızlı ol. Çabuk hızlı ol.
Neredesin?
Atlayayım çabuk. Tut. Tut beni.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Hadi. Evet.
Hop.
Efsanesin. Teşekkür ederim. Gel gel.
Tamam, bekle, sakin ol.
Oo. Burası farklı bir oda Ajan Naghi. Bekle bekle bekle. Camları indireceğim. Gel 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 gel.
Gel gel, hayır hayır, buraya gel, buraya gel. Sakın ses verme.
Hop.
Bekle, buradan farklı bir giriş var.
Şurada. Tamam süpersin.
Gel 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 gel. Dolanabilir misin?
Geliyorum. Dolandım dolandım dolandım. Hop. Gel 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 gel.
Oo.
Hızlıca aç. Aç orayı. Aç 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 aç. Eğil. Eğildim. Gel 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 gel.
Tamam. Ajan Kap, bir fikrim var. Ben seni gözlüklerinden izleyeyim. Bugünlük bu kadar aksiyon bana yeter.
Öyle bir şey olmayacak Ajan Naghi. Sen de benimle birlikte geleceksin. Bak çıkışı gördük. Acaba burası nereye gidiyor? Ajan Naghi, daha önce hiç hayatında direkten kaymış mıydın?
Evet. Hayır. Neden?
Şimdi kayacaksın. Ajan Naghi atla. Ajan Naghi atla atla. Tut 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 tut.
Atla, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Harikasın.